Türkiye'nin kurban platformu kurbanpazarı nokta com nokta tr olarak almış olduğumuz vekalet doğrultusunda şükür kurbanlık kesmek için toplanmış bulunmaktayız. Bulunduğumuz bölge Afrika Çad'da Encemine'de bir Kur'an kursu. Burada yüz elli iki yüz kadar erkek ve kız öğrenci Kur'an-ı Kerim eğitimi alıyor. Sizlerin yapmış olduğu bağışlarla ihtiyaçlarını gidermiş oluyorlar.
Mutluluk ve iyilik için mesafeler engel değildir. Kurban güvendir. Afrika kurban bedeli bin dokuz yüz yetmiş beş Türk Lirası, Türkiye kurban bedeli on bir bin dokuz yüz yetmiş beş Türk Lirası. kurbanpazarı nokta com dört yüz kırk dört iki bin yedi.